Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar. Oyun, e, Kafadan Oyundan herkese merhaba. Bugün kafadan bir oyun olan Minecraft'ın müthiş ötesi modlarını inceleyeceğiz. Daha doğrusu mod kurmayı göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar önce Minecraft'ımızı açıyoruz. Ben komple hepsini sildim size en baştan gösterebilmek için. Şimdi hemen, hemen yapayım. Hemen yapıyorum. Şimdi buraya çıkardım gördüğünüz gibi. Hemen buradan açıyorum, kurulsun. Aynı zamanda size e, hatalarını da göstereceğim. Java hatası veriyor bildiğiniz gibi. Onu da düzelteceğiz. Öncelikle size lazım olanlar <laughs> tabii ki Minecraft. bir altı dörtte oynayacaksanız bir altı dört Forge. Eğer bir altı dörtte değil de bir yedi onda oynayacaksanız bir yedi on Forge. Onu da Minecraft Forge sitesinden indirebilirsiniz. Benim mouse biraz delirdi. Herhalde video çek programı yüzünden. Buraya Minecraft Forge yazınca zaten en başta Minecraft'ın kendi Forge sitesi çıkıyor. Aynı zamanda hemen şunu da finish diyelim, açılsın. Buradan e, kurabilirsiniz. Burada Forge'larımız var yani. Rahatlıkla buradan kuruluyor. Böyle seçenekler. Gördüğünüz gibi burada Forge seçeneklerimiz var. Yani mesela buradan bir altı dört deyip bir altı dört Forge'unu seçerseniz indirirsiniz. Şimdi bunu geçelim. Minecraft açılsın. Yani bu, bu araları geçelim, hemen açılsın. Ben de size hemen Forge kurmayı öğreteyim. Ee, ben bile bunda sorun yaşıyordum bir zamanlar. Tabii çözdük. Biraz uzun zaman aldı ama siz de böyle şeyler yaşıyorsanız, özellikle eğer hani Forge'u kurduktan sonra Java hatası veriyor. Mesela Minecraft'ınızı açıyorsunuz, şu simge geldikten sonra açılmıyor. O da çok büyük bir hata. Onun için de şunu yapmanız lazım. Java'nın e, sizde kurulu olan bir önceki sürümünü. Mesela ben de Java e, bir önceki sürümünü indirdim ve düzeldi altmış dörtlük için olan. Siz de otuz iki ise otuz ikiyi kullanın. Hemen buraya kendi kullanıcıma gireyim. E ben bir altı dört oynayacağım için önce bir altı dörtte açmam lazım. Hemen play diyeyim. Bu kısım biraz uzun sürebilir. Ama jet gibi oldu sanırım.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda dört abone. Ama gün geçtikçe ilerler bence. Hani bu bize biraz bu bize bağlı. Böyle şeylerle video çekerek kanalı abonesini, izlenmesini yükselteceğiz. Siz de tabi destek olabilirsiniz bu videoyu beğenerek. Önceki videoyu da beğenerek. Hani abone olarak özellikle bir yardım edebilirsiniz. Şimdi Minecraft'ımız açıldı. Yani bunun açılması önce zaten bu bir altı dörtte açacaksınız eğer bir altı dört kuruyorsanız. bir yedi on kuruyorsanız bir yedi onda açacaksınız. Şimdi Forge'umuzu açıyoruz. Burada hiçbir şey demeden en baştaki seçili hali hemen ok diyoruz. Bu kurmaya başlıyor. Şu an kuruldu. İçinde sıfır mod var. Şimdi arkadaşlar çalıştırı açıyorum. Şunu yazarsanız yüzde app data yüzde. Tamam diyoruz. Minecraft'ı aç açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi mod klasörü geldi buraya. Ben bunu tabii önceden içine mod doldurmuştum. Siz açtığınızda şöyle bir şey olur. Ben bunları sileyim. Yani şu şekil olacak. Gördüğünüz bak size şunlar gelecek. Şöyle Forge, Forge yazanlar, output falan. Ee, şimdi mod klasörünün içi bomboş. Ben buradan şimdi tekrar açayım size. Kurmadan önce bir daha açmanız lazım. Şimdi tekrar açıyorum. Bu sefer bir altı dört değil de şunu ibreyi en alta çekeceksiniz. Burada bir altı dört Forge olan var. Bu sizin modlu gireceğiniz olan. Play'e basıyoruz. Bu dolsun. Zaten çabuk dolması lazım. İçinde hiç e, mod yok. E tabi fazla mod yüklerseniz daha fazla kasar. Hani biraz daha beş dakika gibi bir zamanda açılma ihtimali var. Hani bekleyeceksiniz biraz o zaman. Ki bu en az hani bir altmış modda falan böyle oluyor. Bilgisayarın hızlıysa olmaz öyle bir şey. Açılsın. Hemen modlarımızı kurmaya başlayalım. Ben Direwolf yirmi paketinden kuracağım. Burada modlarımız var işte belli. Hani sadece bir iki tanesini kuracağım ki size hani şey olsun. Kanıt olsun hani.
Bu arada biraz video programı bilgisayarımı fazla kastırdı. Hemen bakalım ne kadarını kullanıyor. Minecraft açıldı. Gördüğünüz gibi burada e, mod bölümü geldi. Şu an üç tane kendinden mod kurulu. Hani bu modlar aslında mod değil yani. E, uygulamanın kendi şey, programın kendi e, modları. Hani bir işe yaramıyor. Oyunda hiçbir değişiklik yapmıyor. Öyle anlatayım size. E, şurada mod klasöründe sadece bunlar var. Gördüğünüz gibi Minecraft Forge, Forge Mod Loader. Bu e, modları kontrol ediyor yani. Bu da e, bunu tam ben de bilmiyorum. Öyle diyeyim size. Şimdi bunu kapatalım tekrar. Gördüğünüz gibi belleğim biraz şişmiş. Hocam. Şimdi buradan size mesela e, Railcraft'ı kuralım. Kopyala. E, bazı modlar buraya yapıştırdım ben. Bazı modlar mesela e, Thermal Expansion veya bazı modlar e, kendileri haricinde farklı bir çalışması için farklı bir program şey daha istiyor, mod daha istiyor. Mesela şu Chicken Chunk, e, Code Chicken Core var, onlar falan. Şimdi Minecraft'ı tekrar açalım mod olarak. Forge üzerinden. Sanırım video çok uzadı. yedi dakika olmuş. Buraya tekrar artık hangisine giriyorsanız yazılıma girin. Burada tekrar seçili kalacaktır zaten. Bundan girmeniz lazım. bir altı dört Forge'dan en altta bulunuyor. Play'e basın. O şimdi yükleyecek. Tek bir mod olduğu için hızlı olması lazım. Eğer buna benzer e, Minecraft'ınızda sorunlar oluyorsa e, bu videonun altına yorum atarak e, yardım isteyebilirsiniz. E, yardım etmeye çalışırım bildiğim kadarıyla. Hani o, o konuda sıkıntı olmaz. E, ama şunu şu e, Java'nın şeyini atamam hani link olarak açıklama kısmına. Çünkü ben de hangi siteden aldığımı bilmiyorum. Unuttum, bayağı uzun zaman oldu. Ha, elimden bulabilirsem illaki atarım. O konuda açılıyor mod.
Bir de e, şey var tabi. Mesela bu mod klasörü şey olabiliyor. bir altı dört diye bir klasör açılıyor. E, birden fazla mod kurduğunuzda hangi modun getirdiğini bilmiyorum ama bir altı dört diye bir klasör açılıyor. O klasörü silmeniz lazım. Mesela bakın ben az önce silmiştim onu. Şuradan geri dönüşümden hemen şu, şu klasörü sadece ama sadece şu klasörü silip e, bu klasörü silmezseniz e, play'e bastığınız zaman bozuk bozuk çıkıyor. Yani ekrana yazılar geliyor Minecraft'ınız bozuk diye. E, oyunu kapatın. Gelin bunu silin. E, tekrar oyunu açın. E, eğer hani böyle bir sorun yaşayabilirsiniz, her seferinde bunu silmeniz lazım. Gördüğünüz gibi şimdi modda Railcraft'ta gözüküyor. Hemen buradan single'dan bir tane e, yeni dünya açalım. Super flat olsun. Bu arada istediğiniz video türlerini falan da yorumlara yazabilirsiniz. Şunu çek, bunu çek diye. Zaten daha kanal ilk günlerinde olduğu için siz ne derseniz onu çekebiliriz. Genelde tabii ki e, multiplayer çekeceğiz. E, kanalda iki kişi olduğumuz için birlikte çekmeyi düşünüyoruz. Ki büyük ihtimal Hunger Games olacak. Her kanalın ilk videosu. Ama bizimkisi mod kurma oldu. Eğer tabii ilk bunu yüklersek. Şimdi açıldı gördüğünüz gibi. Hemen hemen bakayım. Şöyle oyuna geri dön. Şimdi açıyoruz, bloklarına bakalım ne var, ne getirmiş, ne götürmüş. Railcraft bize. Gördüğünüz gibi buraya yeni bir simge gelmiş. Railcraft. Railcraft bölümü gelmiş. Railcraft blokları, yani modumuz e, güzel bir şekilde kurulmuş oldu. Hani istediğimiz gördüğünüz gibi blokları falan, tanklı tankları, tank blokları hepsi burada. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bunu da göstereyim, hani kanıtı koyulabiliyor. Tabii şu an benim bilgisayarım kastı. Gördüğünüz gibi açarsa. Evet, gördüğünüz gibi o e, şeyde olmayan bir blok. Minecraft'ın kendisinde vanilla Minecraft'ta olmayan bir blok. Modumuzu tam anlamıyla yüklemiş olduk. Ee, size iyi günler arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada abone butonumuz var tabii ki.
Ee, iyi günler, görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Oyun, e, Kafadan Oyundan herkese merhaba. Bugün kafadan bir oyun olan Minecraft'ın müthiş ötesi modlarını inceleyeceğiz. Daha doğrusu mod kurmayı göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar önce Minecraft'ımızı açıyoruz. Ben komple hepsini sildim size en baştan gösterebilmek için. Şimdi hemen, hemen yapayım. Hemen yapıyorum. Şimdi buraya çıkardım gördüğünüz gibi. Hemen buradan açıyorum, kurulsun. Aynı zamanda size e, hatalarını da göstereceğim. Java hatası veriyor bildiğiniz gibi. Onu da düzelteceğiz. Şimdi öncelikle size lazım olanlar <laughs> tabii ki Minecraft. bir altı dörtte oynayacaksanız bir altı dört Forge. Eğer bir altı dörtte değil de bir yedi onda oynayacaksanız bir yedi on Forge. Onu da Minecraft Forge sitesinden indirebilirsiniz. Benim mouse biraz delirdi. Herhalde video çek programı yüzünden. Buraya Minecraft Forge yazınca zaten en başta Minecraft'ın kendi Forge sitesi çıkıyor. Aynı zamanda hemen şunu da finish diyelim, açılsın. Buradan e, kurabilirsiniz. Burada Forge'larımız var yani. Rahatlıkla buradan kuruluyor. Burada seçenekler. Gördüğünüz gibi burada Forge seçeneklerimiz var. Yani mesela buradan bir altı dört deyip bir altı dört Forge'unu seçerseniz indirirsiniz. Şimdi bunu geçelim. Minecraft açılsın. Hemen bu, bu araları geçelim, hemen açılsın. Ben de size hemen Forge kurmayı öğreteyim. Ee, ben bile bunda sorun yaşıyordum bir zamanlar. Tabii çözdük. Biraz uzun zaman aldı ama siz de böyle şeyler yaşıyorsanız, özellikle eğer hani Forge'u kurduktan sonra Java hatası veriyor. Mesela Minecraft'ınızı açıyorsunuz, şu simge geldikten sonra açılmıyor. O da çok büyük bir hata. Onun için de şunu yapmanız lazım. Java'nın e, sizde kurulu olan bir önceki sürümünü. Mesela ben de Java e, bir önceki sürümünü indirdim ve düzeldi altmış dört bit için olan. Siz, size otuz iki ise otuz ikiyi kullanın. Hemen buraya kendi kullanıcımı gireyim. E ben bir altı dört oynayacağım için önce bir altı dörtte açmam lazım. Hemen play diyeyim. Bu kısım biraz uzun sürebilir. Ama jet gibi oldu sanırım. Ha.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda dört abone. Ama gün geçtikçe ilerler bence. Hani bu bize, biraz da bize bağlı. Böyle şeylerle video çekerek kanalı abonesini, izlenmesini yükselteceğiz. Siz de tabi destek olabilirsiniz bu videoyu beğenerek. Önceki videoyu da beğenerek. Yani abone olarak özellikle bir yardım edebilirsiniz. Şimdi Minecraft'ımız açıldı. Yani bunun açılması önce zaten bu bir altı dörtte açacaksınız eğer bir altı dört kuruyorsanız. bir yedi on kuruyorsanız bir yedi onda açacaksınız. Şimdi Forge'umuzu açıyoruz. Burada hiçbir şey demeden en baştaki seçili hali hemen ok diyoruz. Bu kurmaya başlıyor. Şu an kuruldu. İçinde sıfır mod var. Şimdi arkadaşlar çalıştırı açıyorum. Şunu yazarsanız yüzde app data yüzde. Tamam diyoruz. Minecraft'ı aç-, açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi mod klasörü geldi buraya. Ben bunun tabi önceden içine mod doldurmuştum. Siz açtığınızda şöyle bir şey olur. Ben bunları sileyim. Ha, şu şekil olacak. Gördüğünüz bak size şunlar gelecek. Şöyle Forge, Forge yazanlar, output falan. Ee, şimdi mod klasörünün içi bomboş. Hemen buradan şimdi tekrar açayım size. Kurmadan önce bir daha açmanız lazım. Şimdi tekrar açıyorum. Bu sefer bir altı dört değil de şunu burayı en alta çekeceksiniz. Burada bir altı dört Forge olan var. Bu sizin modlu gireceğiniz olan. Play'e basıyoruz. Bu dolsun. Zaten çabuk dolması lazım. İçinde hiç e, mod yok. E tabi fazla mod yüklerseniz daha fazla kasar. Hani biraz daha beş dakika gibi bir zamanda açılma ihtimali var. Hani bekleyeceksiniz biraz o zaman. Ki bu en az hani bir altmış modda falan böyle oluyor. Bilgisayarın hızlıysa olmaz öyle bir şey. Açılsın. Hemen modlarımızı kurmaya başlayalım. Ben Direwolf yirmi paketinden kuracağım. Burada modlarımız var işte belli. Hani sadece bir iki tanesini kuracağım ki size hani şey olsun. Kanıt olsun hani. Bu arada biraz video programı bilgisayarımı fazla kastırdı. Yani bakalım ne kadarını kullanıyor.
Minecraft açıldı. Gördüğünüz gibi burada e, mod bölümü geldi. Şu an üç tane kendinden mod kurulu. Hani bu modlar aslında mod değil yani. E, uygulamanın kendi şey, programın kendi e, modları. Hani bir işe yaramıyor. Oyunda hiçbir değişiklik yapmıyor. Öyle anlatayım size. E, şurada mod klasöründe sadece bunlar var. Gördüğünüz gibi Minecraft Forge, Forge Mod Loader. Bu e, modları kontrol ediyor yani. Bu da e, bunu tam ben de bilmiyorum. Öyle diyeyim size. Şimdi bunu kapatalım tekrar. Gördüğünüz gibi belleğim biraz şişmiş. Hocam. Şimdi buradan size mesela e, Railcraft'ı kuralım. Kopyala. E, bazı modlar buraya yapıştıralım. Bazı modlar mesela e, Thermal Expansion veya bazı modlar e, kendileri haricinde farklı bir çalışması için farklı bir program şey daha istiyor, mod daha istiyor. Mesela şu Chicken Chunks, e, Code Chicken Core var, onlar falan. Şimdi Minecraft'ı tekrar açalım mod olarak. Forge üzerinden. Sanırım video çok uzadı. yedi dakika olmuş. Buraya tekrar artık hangi isimle giriyorsanız yazın ve girin. Burada tekrar seçili kalacaktır zaten. Bundan girmeniz lazım. bir altı dört Forge yazan en altta bulunuyor. Play'e basın, o şimdi yükleyecek. Tek bir mod olduğu için hızlı olması lazım. Eğer buna benzer e, Minecraft'ınızda sorunlar oluyorsa e, bu videonun altına yorum atarak e, yardım isteyebilirsiniz. E, yardım etmeye çalışırım bildiğim kadarıyla. Yani o, o konuda sıkıntı olmaz. E, ama şunu şu e, Java'nın şeyini atamam hani link olarak açıklama kısmına. Çünkü ben de hangi siteden aldığımı bilmiyorum. Unuttum, bayağı uzun zaman oldu. Ha, elimden bulabilirsem illaki atarım. O konuda açılıyor mod. Bir de e, şey var tabi. Mesela bu mod klasörü Şey olabiliyor. bir altı dört diye bir klasör açılıyor. Ee, birden fazla mod kurduğunuzda hangi modun getirdiğini bilmiyorum ama bir altı dört diye bir klasör açılıyor. O klasörü silmeniz lazım. Mesela bakın ben az önce silmiştim onu. Şuradan geri dönüşümden hemen şu, şu klasörü sadece ama sadece şu klasörü silip bu klasörü silmezseniz e, play'e bastığınız zaman bozuk bozuk çıkıyor. Yani ekrana yazılar geliyor Minecraft'ınız bozuk diye. E, oyunu kapatın. Gelin bunu silin. E, tekrar oyunu açın. E, eğer hani böyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Her seferinde bunu silmeniz lazım. Gördüğünüz gibi şimdi modda Railcraft'ta gözüküyor. Hemen buradan single'dan bir tane e, yeni dünya açalım. Super Flat olsun. Bu arada istediğiniz video türlerini falan da yorumlara yazabilirsiniz. Şunu çek bunu çek diye. Zaten daha kanal ilk günlerinde olduğu için siz ne derseniz onu çekebiliriz. Genelde tabii ki e, multiplayer çekeceğiz. E, kanalda iki kişi olduğumuz için birlikte çekmeyi düşünüyoruz. Ki büyük ihtimal Hunger Games olacak. Her kanalın ilk videosu. Ama bizimkisi mod kurma oldu. Eğer tabii ilk bunu yüklersek. Şimdi açıldı gördüğünüz gibi. Hemen hemen bakayım. Şöyle oyuna geri dön. Şimdi açıyoruz, bloklarına bakalım. Ne var, ne getirmiş, ne götürmüş. Railcraft modu. Gördüğünüz gibi buraya yeni bir simge gelmiş. Railcraft. Railcraft bölümü gelmiş. Railcraft blokları. Yani modumuz e, güzel bir şekilde kurulmuş oldu. Hani istediğimiz gördüğünüz gibi blokları falan, tanklı tankları, tank blokları hepsi burada. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bunu da göstereyim, hani kanıtı koyulabiliyor. Tabii şu an benim bilgisayarım kastı. Gördüğünüz gibi açarsa. Evet, gördüğünüz gibi o, e, şeyde olmayan bir blok. Minecraft'ın kendisinde vanilla Minecraft'ta olmayan bir blok. Modumuzu tam anlamıyla yüklemiş olduk. Ee, size iyi günler arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada abone butonumuz var tabii ki. Ee, iyi günler, görüşmek üzere arkadaşlar.